Bu Türkiye harp sebebi olacaktır, büyük harbin. Türkiye'deki hareket büyük harba dönecektir. Türkiye efendim baştaki adamlar kimisi Avrupa'ya bağlanalım diyecekler, kimisi Amerika'ya diyecek, kimisi Rus'a diyecek. Sonunda Rus'a bağlanalım diyenler galip gelecek, Rus'la beraber olacaktır. Ve Rus'la beraber olduğunda bütün sair Rus'a karşı olan ne kadar devletler varsa hepsi ayağa kalkacaktır. Büyük harp bu İskenderun'da efendim e, İskenderun'da Amukovası var. Orada olacaktır. Bir milyon İslam tarafından asker gelir. Bir milyon da kafir tarafından, Rus tarafından asker gelir oraya. Büyük muharebe olur. O muharebede Hazreti Mehdi daha görünmez. Lakin onun emri vardır. Ondan sonra bu kızılcıklar, kızıl kafirler, dinsiz imansızlar, kozmopolitler, komünistler, Bolşevikler, faşistler, naziler, bilmem neciler, izimcilerin hepsi telef olur. İslam muzaffer olur. Küfür en büyük günahtır. En büyük suçtur. Allah'ı inkar kadar büyük ve ağır bir günah yoktur. Efendimiz buyurdu ki, Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce büyük bir harp olacak. Büyük bir insan kıranı olacaktır. Ki geçmiş harplarda milyonlarla öldü. Bu harpta diyor milyarla ölecektir. Altı milyarsa biri kalacak, beşi gidecektir. O kadar insan kırılacaktır. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda efendim tabii insanların çoğu ölecek, azı ölecek diye bir şey yok. Cenab-ı Hak hepsine ölümü yazdı. Ölmeyecek insan yok. Hepsi ölecektir de. İşte bu geliyor şimdi, yaklaşıyor bu. Kendini korumak isteyen Allah'a kaçsın.
Korumak istemeyen, korunmayanlar hepsi gidecektir.